Y K S'de bizleri tercih etmeyi düşünen sevgili gençler, kampüsümüz çok merkezi bir konumda yer almaktadır. İstanbul'un en köklü ilçeleri olan Kadıköy ve Üsküdar arasında konumlanmıştır. Neden Eczacılık Fakültesini tercih etmeliyim? Çünkü sağlık alanında katkı sağlar. Eczacılık, sağlık sektörünün vazgeçilmez bir parçasıdır. Eczacılar, hastaların sağlığını koruma ve iyileştirme sürecinde kritik bir rol oynar. İnsanların yaşam kalitesini artıran, akılcı ilaç kullanımını sağlayan bir meslek olarak topluma doğrudan katkıda bulunabilirsiniz. Geniş kariyer imkanları vardır. Eczacılık eğitimi geniş bir kariyer yelpazesi sunar. Hastane eczacılığı, klinik eczacılık, adli eczacılık, endüstri eczacılığı, akademik kariyer, araştırma ve geliştirme gibi birçok alanda çalışma imkanı bulabilirsiniz. Ayrıca kendi eczanenizi açarak bağımsız bir kariyer yapma şansınız da vardır. Bilimsel araştırma fırsatları bulunmaktadır. Eczacılık fakülteleri öğrencilere bilimsel araştırma yapma imkanı sunar. Yerli ve milli yeni ilaçların keşfi ve geliştirilmesi, farmasötik araştırmalar ve klinik araştırmalar gibi alanlarda çalışarak bilime katkıda bulunabilirsiniz. Türkiye'nin en büyük sağlık temalı üniversitesi olan Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne afiliye hastanelerin farklı servislerinde multidisipliner bir sistem içerisinde hasta başı uygulamalı eğitimler verilmektedir. Sürekli öğrenme ve gelişim fırsatı sağlar. Eczacılık sürekli olarak yeniliklerin ve gelişmelerin yaşandığı bir alandır. Bu sayede sürekli öğrenme ve kendinizi geliştirme imkanı bulursunuz. Yeni ilaçlar, tedavi yöntemleri ve teknolojik gelişmeler hakkında bilgi sahibi olmak mesleğinizi dinamik ve ilgi çekici kılar. Toplum sağlığına katkı sağlar. Eczacılar toplum sağlığının korunmasında ve geliştirilmesinde önemli bir rol oynar. Hastaların ilaçları doğru kullanmasını sağlamak, sağlık sorunlarını tespit etmek ve önleyici sağlık hizmetleri sunmak gibi görevlerle toplum sağlığını doğrudan etkileyebilirsiniz. Peki Hamidiye Eczacılık Fakültesini neden tercih etmeliyim? Çünkü Hamidiye Eczacılık Fakültesi sağlık bilimleri alanında uzmanlaşmış, topluma her zaman öncülük eden, mesleki etik ve sorumluluk bilinci kazanmış, geleceğin eczacılarını yetiştiren prestijli bir eğitim kurumudur. Fakültemizde öğrencilere teorik bilginin yanı sıra en son teknolojilerle donatılmış laboratuvarlarda pratik deneyimler kazandırıyoruz. Hamidiye Eczacılık Fakültesi olarak çok sayıda patente ve ödüle sahip olan değerli akademik kadromuzla gurur duyuyoruz. Hocalarımız bilimsel araştırmalarıyla sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da tanınmaktadır. Hamidiye Eczacılık Fakültesi olarak TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A Pro Üniversite Öğrencileri Araştırma Projelerini Destekleme Programı kapsamında öğrencilere proje katılımı konusunda destek sağlıyoruz. Bilimsel araştırmalarınızı gerçekleştirmek için geniş fırsatlar sunuyoruz.
Uluslararası standartlarda eğitim sunma hedefiyle akreditasyon çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Eğitim kalitemizi sürekli iyileştirerek öğrencilerimize en iyi eğitimi sağlamaya çalışıyoruz. Zengin kütüphane kaynaklarımız ve araştırma olanaklarımız ile bilimsel çalışmalarınızı destekliyoruz. Bilime katkıda bulunan bir eczacı olma yolunda yanınızdayız. Yalnızca akademik başarı değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel gelişim de bizim için önemli. Fakültemizde öğrenci kulüpleri ve sosyal etkinliklerle dolu tarihi dokuya sahip bir kampüs hayatı sizi bekliyor. Sosyal kulüplerimiz ve etkinliklerimizle kampüs yaşamınızda unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Geleceğimize emanet edeceğimiz siz değerli gençleri aramızda görmekten çok mutlu olacağız.
Üniversitemize afiliye, farklı eğitim ve araştırma hastanelerinin değişik kliniklerinde, klinikte eczacılıkta uzmanlaşmış hocalarımızla hasta bakmaktayız. Çok fazla sayıda hasta bakmanın avantajlarını yaşıyoruz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Beşinci sınıfta hazırladığımız bitirme projelerinde danışmanlarımız eşliğinde çeşitli bilimsel çalışmalar yaptık. Ayrıca bu sene ilk defa düzenlediğimiz Hamidiye Eczacılık Fakültesi Kongresi'nde aktif olarak görev aldık. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Yeni dönemde hepinizi Hamidiye Eczacılık Fakültesi'ne bekliyoruz.